Evet. Şimdi çocuklar burada doğal sayılarla sayı ve basamak değerleriyle ilgili bir başlangıç yapacağız. Burada şimdi biz artık rakamların bulunduğu basamağa göre değerlerini ifade ediyorduk. Buna da basamak değeri diyorduk. Bir de yine sayıların biz bu sene 6 basamak şeklinde öğrendik. Yani artık bu birler bölüğünün yanında bir de binler bölüğü vardı. Şimdi burada basamak değeri en küçük olan tabii ki en sağdaki olan birler basamağıdır. En büyük olan ise en solda yer alan yüz binler basamağıdır. Şimdi bunların basamak değeri buralarda hangi sayı olursa olsun, isterse burada 1 olsun, isterse 3 olsun, hiç fark etmeksizin en büyük basamağın değerine sahip olan sayı burada bu 2'dir. Dikkat ederseniz birler basamağında 9 var. Aslında bu rakam değer olarak, sayı değeri olarak büyük olsa da burada birler basamağında olduğu için basamak değeri küçük oluyor. Aralarında da en küçük basamak değerine sahip olan sayı 9'dur. Yani şöyle bir ifade kullanacak olursak basamak değeri en büyük olan rakam en soldaki rakamdır. Basamak değeri en küçük olan rakam da en sağdaki olan rakamdır. Sıfırlar kabul edilmez. Çünkü sıfırlar özellikle başta olan sıfır basamaktan sayılmaz. Ama ortadaki ya da sondaki bir sıfır basamak değeri olarak ifade edilir. Şimdi şöyle devam edelim bir saniye. Şimdi şöyle bir soru var. Bu soru sizlere gelsin. Buyurun bana sohbetten gelmesi gereken rakamın cevabını yazın lütfen. Buyurun.
Ben cevabı söyleyebilir miyim?
Cevapları sohbetten yazıyoruz Ecrin'cim.
Ha tamam.
Ben buradan doğru ya da düzeltelim diye de dönüt vereceğim.
Evet, İrem, Beray doğru cevap. Ecrin doğru cevap. Zeynep Naz doğru cevap. Galaxy Tab A yazıyor ama isimlerinizi de kendi isminiz olarak düzeltirseniz sevinirim. Hitap etmem daha doğru olur. O kişi de doğru yazmış. Evet, Eymen bravo. Bu da doğru.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Öğretmenim sürekli sayıları ve basamaklarını mı işleyeceğiz yoksa bölme falan da yapacak mıyız?
Bu derste bölme yok. Bu doğal sayı problemleri konusu yaptık ama ilerleyen haftalarda yapacağız bölmelerle ilgili de. Ama bugün bölmeye yetişemeyiz.
Tamam öğretmenim.
Çünkü çok uzun bir konu zaten. Öyle bir derste de bitirilmez. İlerleyen zamanda yaparız. Evet, ben olabildiğince tabii hızlı da geçmeye çalışacağım. Şimdi teşekkür ediyorum arkadaşlara. Evet, Muhammed Necati, seninki de doğru. Evet, şimdi çocuklar, burada bu 5 basamaklı bir sayı ve ortada kareyle ifade edilen sayının değerini bilmiyorum ama sayı değerleri toplamının 26 olduğunu biliyorum. Burada hemen şunu yapacağım. Diğer basamaktaki sayıların kendi değerlerini toplayacağım. Hemen toplayalım. Ben şöyle kısa yoldan yapıyorum. Size de tavsiye ederim. 6 ile 4 birbirini 10'a tamamladığı için 6, 4, 10, 5 daha 15, 2 daha 17. Buradaki şimdiye kadar olan rakamların sayı değerleri toplamı 17. 26 olabilmesi için de buraya gelmesi gereken sayı 9 olabilir ki sayı değerleri toplamı 26 olsun. O yüzden cevabımız 9 olacak. Evet, bu soruda da geliyor. Buyurun, soruyu da yapalım.
İremcim bir daha bakalım. Nisa bir daha bakalım. Muhammed Necati bir daha bakalım. Beray, Anıl, Ecrin bir daha bakalım. Evet, Eymen doğru. Çocuklar soru biraz tuzaklı bir soru. Öyle söyleyeyim. O yüzden biraz daha dikkatli okuyun. Anıl bir daha bakalım. İremcim değil. Muhammed Necati değil. Akif'cim değil. Evet, İrem doğru. Evet. Zeynep Naz değil, Ecrin değil, Galaxy Tap değil. Şimdi ben çözeyim soruyu. Şimdi bu soruyu nasıl çözüyoruz? Şöyle anlatayım. Şimdi burada sizin düştüğünüz tuzak, zannettiniz ki binler ve birler basamağı gibi düşünüyoruz ama bize soruda bölüğü diyor. Burada birler bölüğünde olan sayıların değeri bu. 325. Burası birler bölüğü. Binler bölüğünde de tek başına kalan burada sadece 6 sayısı var. Bu da binler bölüğü. O zaman binler ve birler bölüğünün farkını bulmak istiyorsam 325'ten 6'yı çıkaracağım. O zaman da cevabımız 319 olur. Var mı sorusu olan?
Öğretmenim ben de önceden 319 bulmuştum da siz şaşırtma deyince başka türlü yaptım.
Evet, evet. Bilerek açtım bu soruyu zaten. Ara ara tuzaklar bizi bekliyor olacak. Evet, şu soru tarzı da geliyor. Hadi bakalım bir. Beray bir daha bakalım. Muhammed Necati doğru. Akif bir daha bakalım. Ecrin Yağmur doğru. Nisa bir daha bakalım. Akif bir daha bakalım. Galaxy Tap bir daha bakalım. Beraycığım çok yakınsın ama değil. Hah, şimdi doğru Beray. İşlem hatası yapmışsın.
Öğretmenim bir anda 3'e bastım.
<laughs> Evet, Anıl doğru. <clears throat> İremcim değil. Evet. Hadi yapalım bakalım. Şimdi sorumuz 4789 doğal sayısının sayı değerleri toplamı ile yüzler basamağındaki sayının basamak değeri toplamı kaçtır diye soruyor. Eymen, Zeynep Naz değil bunlar canım. Şimdi burada sayı değerleri toplamı demek bütün buradaki rakamları toplamak demek. Bunların hepsini de toplarsam 9, 8 daha 17, 7 daha 24, 4 daha 28 yapar buranın sayı değeri. Bir de diyor ki bize yüzler basamağındaki sayının basamak değeri. Yüzler basamağında hangi sayı var? Hatırlayalım. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. O zaman yüzler basamağında 7 sayısı var. 7 sayısında basamak değeri olduğu yerdeki basamak değeri 700'dür. O zaman 700 ile 28'i toplarsak cevabımız 728 olacaktır.
Evet. Devam edelim. Şimdi biraz daha farklı sorular çözelim. Evet, buyurun. Tarz bir soru. Bunu da şık da yazabilirsiniz. Evet. Cevaplarımız geliyor. Evet, İrem, Ecrin, Muhammed Necati, Eymen, Beray, Zeynep Naz, Eymen, Akif. Doğru saydığım isimler. Anıl doğru. Evet, Nisa, gürültü doğru. Bravo. Evet. İyi bir soruydu. Sorumuzda 6 portakal 805 doğal sayısındaki portakal sembolünün yerine yazılabilecek rakamın basamak değeri 30.000'dir diyor. Bu ifadeye göre portakal yerine ne ifade edecek? Buranın 30.000 olabilmesi için buranın 3 rakamına sahip olması lazım. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Gayet güzel.
Şimdi biraz yuvarlama sorularına geçeceğiz. Yuvarlamalarla ilgili şöyle kısaca bir bilgi vereyim. Doğal sayılarda yuvarlamalarda ilk önce <clears throat> en yakın onluğa yuvarlarken biz sayıların birler basamağının 0, 1, 2, 3, zaten sıfırda değişmiyor. 1, 2, 3, 4 olduğu zaman bir önceki onluğa yuvarlıyoruz. 5, 6, 7, 8, 9 olursa bir sonraki onluğa yuvarlıyorduk. Yüzlüklerde ise son iki basamağı, yani onlar basamağıyla beraber birler basamağı 50 ve 50'den fazlaysa, 50, 51, 52, bla bla 99 ise bir sonraki yüzlüğe yuvarlanıyor. Ama 1, 2, 3, 4, 5 nokta nokta 49'a kadar geliyorsa da bir önceki yüzlüğe yuvarlanıyor. Doğal sayılardaki yuvarlamayı da bu şekilde yapıyoruz. Tekrar söylüyorum. 1, 2, 3, 4 ise bir önceki onluğa yuvarlıyoruz bunları. 5, 6, 7, 8, 9 ise bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz diyebiliriz. Evet, hadi bakalım şöyle başlayalım. Evet, Eymen doğru. Akif bir daha bakalım. İrem doğru. Anıl bir daha bakalım. Zeynep Naz doğru. Muhammed Necati doğru. Ecrin Yağmur doğru.
Evet, Anıl doğru. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi 5269 sayısının en yakın yüzdeye yuvarlanmış hali en yakın onluğa yuvarlanmış halinden kaç fazladır diye soruyor. Şimdi en yakın yüzdeye bakıyoruz buraya 69, 269, yani bir sonraki yüzdeye yuvarlanacak. 69 ne demiştik? Eğer son iki basamağı 50'den fazlaysa 50 ve 50'den fazlaysa bir sonraki yüzdeye yuvarlanır dedik. 269'un da bir sonraki yüzlüğü 300'dür. Yani 5300'dür. En yakın onluğa yuvarlanmış hali ise 5269'un 9'a bakıyorum. Bir sonrakine yuvarlanacak. 69, 70 olur. O zaman 5270 olarak ifade ederiz. Bunların da aradaki farkına bakarsak cevabımız 30 olacaktır. Yani 5. Evet, devam edelim. Soru çok çıkıyor. Buyurun. Evet, bravo. Zeynep Naz doğru. Akif doğru. İremcim bir daha bakalım. Eymen doğru. Ecrin bir daha bakalım. <clears throat> Beray bir daha bakalım. <clears throat> Anıl bir daha bakalım. <clears throat> Muhammed Necati doğru. İrem doğru. Evet, Ecrin Yağmur doğru. Nisa'cığım bir daha bakalım. Şıklarda o yok sanki. Anıl doğru. Beray doğru. Galaksi Tapa bir daha bakalım.
Şimdi en yakın yüzlüğe yuvarlandığında 600 olan en büyük sayı kaçtır? Şimdi 600'ü ben ortaya yazıyorum. Şimdi bakalım. 550 600'e yuvarlanır mı? Yuvarlanır. Doğru. 599 600'e yuvarlanır mı? O da doğru. 649 600'e mi yuvarlanır? 700'e mi yuvarlanır? Düşünüyorum. Ne demiştik? 49 ve 49'un altındaki tüm sayılar bir önceki yüzde yuvarlanır demiştik. O yüzden 600 olur dedik. Ama 650, 50 ve 50'nin üstü olan sayılar da 700'e yuvarlanır. Bunu da anlattım. O yüzden 650 buraya yuvarlanıyor. Bu olmuyor. Ama aralarında da en büyük 600'e yuvarlanan, evet 550 de yuvarlanıyor. 599 da yuvarlanıyor. Ama aralarında yuvarlanan en büyük sayı 649'dur. Her zaman bakın bu bir tuzaktır. Her zaman 599'u koyarlar. Neden? 600'ün dibidir çünkü. Öğrenciler genellikle bu 600'e en yakın, en büyük sayı gibi düşünürler. Bu bir aldatmacadır. O yüzden mutlaka şıklarda bunu görürsünüz. Aldanmayın, hemen atlamayın. 649'un da 600'e yuvarlanabilecek en büyük sayı olduğunu unutmayalım. Yani ondan sonra da olsa geriye dönüp yuvarlanacak sayılar olduğunu bilmemiz lazım. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Evet, bakalım. Soru da çıkıyor. Evet, bravo İrem. Doğru. Muhammed Necati doğru. Anıl doğru. Eymen doğru. Zeynep Naz doğru. Beray doğru. Galaxy Tap doğru. Akif doğru. Ecrin doğru.
Evet. Şimdi bakalım sorumuza. 512 sayısının en yakın yüzlüğe yuvarlanmış hali kare. 425 sayısının en yakın onluğa yuvarlanmış hali üçgendir. Buna göre kare artı üçgen kaçtır diye sorulmuş. Evet, 512'nin en yakın yüzlüğü 512 500'e mi yuvarlanır, 600'e mi yuvarlanır? 12'ye bakıyorum. Evet, 12 500'e daha yakın. O yüzden 500'e yuvarlanır dedik kare için. Üçgen ne olur ona bakalım. Üçgen 425, 25, 5, 25'e mi, 20'ye mi yoksa 30'a mı yuvarlanır? Tabii ki 30'a yuvarlanır. Bir sonraki 10'luğa yuvarlanır. O yüzden 430 olur üçgen. 500 ile 430'u topladığımızda da cevabımız 930 oluyor. Yani D şıkkı olacaktır. Evet, buyurun soru yapalım. Evet, bakalım cevaplara. İrem, Ecrin, Muhammed Necati, Zeynep Naz, Eymen, Akif, Beray. Bunlar doğru cevaplar. Anıl, Nisa, Galaxy Tap. Bir daha bakalım.
Evet, şimdi yukarıda verilen çıkarma işleminin sonucu sayılar en yakın yüzde yuvarlanarak tahmin edilecektir. Buna göre sonuç kaçtır diye ifade edilmiş. Şimdi en yakın yüzde 890'ın en yakın yüzde çevrilmiş hali 900'dür. 449'un ise en yakın yüzlüğe çevrilmiş hali de 400'dür. 900'den de 400'ü çıkarırsak cevabımız 500 olacaktır. Yani cevabımız A şıkkı olacak.